Bu, bir gassalın yaşadığı gerçek bir hikayedir. Hüseyin, yıllardır gassallık yapan, işini sevgi ve saygıyla yerine getiren bir adamdı. Kasabanın küçük mezarlığının hemen yanındaki evinde yalnız yaşar. Her sabah erken kalkıp dua eder, ardından günlük işlerine koyulurdu. Çocukluğundan beri ölümün soğuk gerçeğiyle iç içe büyümüş ama bu durum onu hiçbir zaman korkutmamıştı. Hüseyin, ölümü bir son değil, yeni bir başlangıç olarak görürdü. Bir gün akşam saatlerinde kasabanın ileri gelenlerinden Hacı Osman'ın vefat ettiği haberi geldi. Hacı Osman, herkesin sevdiği, hayırsever bir insandı. Ancak Hüseyin, onun hakkında yıllar boyunca hiç konuşulmayan, fısıltılarla yayılan sırları duymuştu. Kimse bu söylentilere inanmak istemezdi. Sonuçta Hacı Osman, kasabanın en saygıdeğer kişilerinden biriydi. Hüseyin, her zamanki gibi hiçbir ön yargıya kapılmadan işini yapmaya hazırlandı. Gece yarısı olduğunda Hüseyin mezarlık yakınındaki evine gelen çağrıyla yola çıktı. Hacı Osman'ın evi eski ve büyük bir konaktı. İçeri girdiğinde ailenin sessiz ağıtları ve gözyaşları odanın her köşesini doldurmuştu. Hüseyin herkese sabır diledi ve dua okuyarak yıkama işlemi için hazırlıklara başladı. Hacı Osman'ın bedeni yıkanmak üzere sedir üzerine yatırılmıştı. Hüseyin yıllardır yaptığı gibi sakin ve nazik bir şekilde işe koyuldu. Ancak tam o anda odada tuhaf bir rüzgar esti. Pencereler kapalıydı ama rüzgar Hüseyin'in ensesini ürpertti. Yıkama işlemini yaparken bir detay dikkatini çekti. Hacı Osman'ın elleri sımsıkı kapalıydı. Sanki bir şeyden kurtulmaya çalışıyormuş gibi kasılmıştı. Hüseyin elleri açmaya çalışırken bir şey hissetti. İnce, metalik bir soğukluk. Parmaklarının arasından eski bir yüzük düştü. Yüzüğün üzerinde bir isim kazılıydı. Hülya. Hüseyin bir an duraksadı. Bu ismi hatırlıyordu. Yıllar önce kasabada Hülya adında bir kadın aniden ortadan kaybolmuştu. O dönemde herkes kadının şehir dışına taşındığını söylemişti. Ama Hüseyin'in içinde garip bir his doğdu. Yüzüğü cebine koydu ve işine devam etti. Ancak tam o sırada bir fısıltı duydu. "Beni affedin." Hüseyin irkildi. Ses çok yakından gelmişti ama odada ondan başka kimse yoktu. Kalbi hızla atmaya başladı. Kendisini toparladı ve dua okuyarak işine devam etti. Yıkama işlemi bittiğinde Hacı Osman'ın yüzüne son bir kez baktı. Ancak o anda Hacı Osman'ın gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Hüseyin bu anın gerçekliğini sorguladı ama işini tamamladıktan sonra derin bir sessizlik içinde eve döndü. Ertesi sabah Hacı Osman'ın en yakın arkadaşı İsmail amca Hüseyin'in kapısını çaldı. Yanında eski bir sandık ve bir mektup vardı. Sandığı Hüseyin'e uzatarak, "Hacı Osman vefatından sonra bunu sana bırakmamı istedi" dedi.
Hüseyin, sandığı açtığında içinden yıllar önce kaybolan Hülya'ya ait olduğu belli olan eşyalar çıktı. Mektubu açtığında ise şunlar yazıyordu. Eğer bu mektubu okuyorsanız, bilin ki öbür dünyaya büyük bir yükle gidiyorum. Yıllar önce bir hatam yüzünden masum bir hayatın sona ermesine sebep oldum. Hülya'nın günahını ve sırrını mezara götürdüm. Beni affedin. Hüseyin kardeşim, bedenimi temizledin. Ama ruhumu ancak Allah temizleyebilir. Sana iki edeceğim. Hüseyin, elindeki yüzüğü ve mektubu uzun uzun inceledi. Bu sır, Hacı Osman'ın vicdanında nasıl bir yara açmıştı kim bilir. O günden sonra Hüseyin, her yıkama işleminde daha dikkatli ve derin bir dua ile işe başladı. Artık her bedenin ardında anlatılmamış bir hikaye, taşınmamış bir yük olduğunu biliyordu. Kanala abone olarak bana destek olabilirsin.